Merhaba, bu videoyu sizlere Bilim Kızı projemizi tanıtmak ve Bilim Kızı'nın yirmi yirmi bir yirmi yirmi iki yani bu yılda geçen yılın dönemini kapsayan faaliyetleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Böylece yeni dönem başvurularınızı nasıl yapacağınızı ve neler yaptığımızı gerçekleştirdiğimiz çalışmalardan öğrenmiş olacaksınız. Hepiniz hoş geldiniz. iki bin on altı yılında yola çıktık. Güzel bir amaç için yola çıktık. Amacımız Nobel ödülü kazanacak kızlarımız olsun istiyoruz. Bilim kadınlarımız olsun istiyoruz. Bununla ilgili temel bilimler alanında lisans, yaşam bilimleri alanında yüksek lisans ve doktora eğitimi yapan kızlarımızın bilimsel faaliyet yapabilecek başarılar elde edebilmesi için onların eğitim ve yetiştirme süreçlerine katkı sağlamak için yola çıktık. Bu yolculuğumuzda üç temel faaliyetimiz var. Mentörlük hizmeti, burs hizmeti ve bir etkinlik hizmeti. Mentörlük hizmetimiz akademik danışmanlık değildir. Bilim kızlarımızın on yıllık bilimsel kariyerlerine ışık tutmak, neyi nasıl yapacakları konusunda bilim kadınlarımız tarafından onlara bir kariyer planları hazırlamalarını olanak sağlamak ve ufuklarını açmak için uzun soluklu yapılandırılmış bir süreçle verdiğimiz destektir. Mentörlük hizmeti alan kızlarımızın içerisinden maddi olarak katkı talep eden kızlarımıza da burs sağlıyoruz. Bursumuzu da Türk Eğitim Vakfı üzerinden gerçekleştiriyoruz. Üçüncü önemli faaliyetimiz etkinlikler. Bu etkinlikler onlara bilimsel vizyon katmak için dünyadaki bilim kadınlarımızı, bilim insanlarımızla tanıştırmak ve bilimsel gelişmeler hakkında bilgi vermek, vizyon katmak, heyecan vermek, motivasyon sağlamak için hem dijital ortamlarda hem de bizatihi yüz yüze güzel gerçekleştirdiğimiz etkinliklerle onlara staj, yüksek lisans yapabilecek değerli hocalarımızla tanıştırmak ve bilimsel gelişmeler hakkında bilgi almak bu etkinliklerimizdeki en önemli amacımız. iki bin yirmi bir ve yirmi iki döneminde çağrıya çıktığımız zaman kırk beş kızımız bize başvuruda bulundu. Kızlarımızın ve yirmi iki kızlarımızı değerlendirdik, seçtik. Birazdan bilgi vereceğim. yirmi ikide mentor hocamız başvuruda bulundu. Bu kırk beş kızımızın yüzde doksanı iki buçuk ve üstü not ortalamasına sahipti. yüzde altmışı ise üç ve üstü not ortalamasına sahip gayet akıllı ve başarılı kızlar. Bu kızlarımızın yüzde altmışı biyoloji ve genetik alanında lisans veya yüksek lisans eğitimleri alıyorlardı. Diğer yüzde kırk kızlarımız ise fizik, matematik, kimya, ele, e, lisans ve yüksek lisans yapıyorlardı. Amaçlarımızdan biri de sadece büyük şehirlerdeki kızlarımıza erişmek değil, bütün Anadolu'daki akıllı kızlarımıza bir bilimsel kariyer sunmak idi ve bunu da gayet güzel başardık. on dört farklı ilimizden kızlarımız başvuruda bulundu bu geçen dönem. Kızlarımızın on beş tanesini seçtik ve eğitime aldık. kırk beş saatlik e, toplamda bir eğitim gerçekleştirerek kızlarımızı bu mentörlük sürecinde hakkında bilgi verdik. Bu kızlarımızla yola çıktık. dokuz ay süren bir yapılandırılmış süreçle on üç kızımız programımızı başarıyla tamamladılar. Onlar mezun oldu. Onlara sertifikalarını teslim ettik. Kızlarımızın içerisinden yedi kızımız akran mentörü olarak programa devam edecekler. Akran mentörü ne demek? Lisans birinci ve ikinci sınıf öğrencilerimize, bu dördüncü sınıf yüksek lisans ve doktora öğrencisi kızlarımızın bilimsel kariyer alanındaki ilk mentörlük hizmeti sunmak demek. Daha sonra kızlarımız dilerlerse bilim kadını hocalarımızdan da mentörlük hizmetleri alabilecekler. iki bin on altıdan bu yana on yedi kızımıza mentörlük hizmetini başarıyla sunduk. Bu kızlarımızla bu dokuz aylık süreç boyunca iki ayda bir dört adet değerlendirme toplantısı yaptık. Onların geri bildirimlerini aldık. Ona göre programımızı yapılandırdık. Bilim kadını hocalarımızdan oluşan yirmi iki mentör başvurumuzun on üç hocamızı eğitime katılarak toplamda yetmiş sekiz saatlik bir eğitim, on üç hocamızla beraber bu eğitimimizle programa başladık. Kızlarımızla eşleştirdik. Eşleştirme için psikolojik test yapıyoruz. Bir de psikolog, klinik psikolog hocamız var. O yüz yirmi iki mentörlük oturumu gerçekleştirdik. Toplamda yüz on bir saatte mentörlük hizmeti sundular hocalarımız. on bir hocamız başarıyla programı tamamladı. Onlarla da ikişer aylık toplantılarla, değerlendirme toplantılarıyla programımızın ilerlemesini ve bu hocalarımızın içerisinden yedi adedi yine bu sene bizlerle beraber olacak. Bu yeni dönemde onlarla yine kızlarımıza el vermeye devam edeceğiz. Çok önem verdiğim konulardan bir tanesi de kızlarımıza etkinliklerle bilimsel vizyon katıyoruz. Üç üniversitede etkinlik gerçekleştirdik. İlkini on iki Temmuz'da Uşak Üniversitesi'nde gerçekleştirdik. Üç bilim kadını hocamız konuşmalarını gerçekleştirdiler. İçlerinden iki tanesi bizim Mentörümüz olarak da bizlerle beraber oldular. Bir kızımız da Uşak'tan bizlerle kariyer yolculuğuna başlamış oldu. on bir, on on bir Şubat'ta bu Bilim Kızı ve Kadınlar Günü olarak da Dünya UNESCO tarafından kabul edilmiş İzmir Bilim Park ve İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Üniversitesi'nde bir etkinlik gerçekleştirdik. İzmir Bilim Park'ın ev sahipliğinde bilimsel girişimci kadınlarla tanıştık. Türk Lab, Süpersol ve Bionorm firmalarını, bilimsel çalışmalar yapan bu firmaları ziyaret ettik. Oralardan kızlarımıza staj imkanları sağladık. Bilim insanlarıyla tanıştık. Daha sonra İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi'nden rektör hocamız bizi kabul etti ve ağırladı. Üniversitenin değerli hocalarıyla, bilim kadınlarıyla bizi tanıştırdı ve oradan da yüksek lisans ve tez yapmak isteyen ve proje yapmak isteyen ve staj yapmak isteyen kızlarımızla hocalarımızı irtibatladık. Ve sonrasında sekiz Mart yine Dünya Kadınlar Günü'nde Bursa Teknik Üniversitesi bize ev sahipliği yaptı. Üç bilim kadını hocamız bizlere bilimsel kariyerlerini anlattılar ve üç kızımız da orada kendi Bilim Kızı projesi yolculuklarından bahsettiler. Pandemi koşulları yedi Clubhouse oturumu ve beş YouTube oturumuyla dünyadaki bilim kadınlarıyla, bilim insanlarıyla kızlarımızı tanıştırma şansına eriştik. CERN'den hocamız bize fiziksel, fizik ve multidisipliner çalışmaları alanında CERN'ün yaptığı çalışmaları paylaştı ve nasıl staj yapabilecekler, nasıl bilimsel çalışmalar yapabilecekler o konuda bilgiler verdi, bize vizyon kattı. Daha sonra Almanya'dan Pınar Kaya hocamız bize malzeme teknolojileri alanındaki gelişmeleri anlattı. Kendisi bir katı hal teknolojilerindeki gelişmeler hakkında vizyon kattı. Daha sonra Sinan Canan hocamız bize biyoloji alanındaki bilimsel kariyerde bize ne tip açılımlar sağlayacağını, bu açılımlar sayesinde dünyaya, yaşama nasıl değer katacağımız konusunda önemli tavsiyeler verdi. B A S F İnovasyon Direktörü Sayın Mübahat Akın bize bir dünya devi olan B A S F'nin nasıl sürdürülebilirlik alanında yeni çalışmalar yaptığını, bilimsel çalışmalar yaptığını anlattı. yirmi iki Haziran'da gerçekleştirdiğimiz kapanış oturumumuzda hepimizin gururu, ülke olarak onur duyduğumuz çok değerli hocamız Canan Dağdeviren malzeme teknolojilerini bilimle harmanlayarak nasıl insan sağlığını koruduğunu, iyileştirdiğini bizimle paylaştı ve bundan da çok büyük onur, umut oldu, vizyon oldu. Teşekkür ediyoruz. İki uluslararası seminerde de Bilim Kızı'nı tanıttık. Birisi Bakü'de Bilim Kızı projemizi tanıtarak Avrupa'daki ülkelere Bilim Kızı projemize nasıl yer alabilecekleri konusunda onlarla görüş alışverişinde bulunduk. İkincisi de Toltec Eurasia durumunda bu projemizi tanıtmamız oldu. Bütün bu çalışmalarımızın sonucunda on sekiz sivil toplum kuruluşu ve üniversite ile ilişki kurduk. dokuz kızımız bu bizatihi bu etkinliklere katıldı. Onların sekiz tanesi kongrelerde ve bu seminerlerde sunum yaptılar. Böylece bir sunum yapma becerileri kazandılar. Altı kızımıza staj bağlantısı gerçekleştirdik. İki kızımız sivil toplum örgütlerinde aktif olarak kongre düzenleyerek bize bir bilim kadınının nasıl yaşamada değer katacağını gönüllü olarak kanıtlamış oldu. İki kızımız uluslararası makale hazırladılar. Onları da kutluyorum. Ve bir kızımız da Georgia Üniversitesi'nde burslu doktorasını kazandı. Hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsi yolu açık olsun, başarıları bol olsun diyorum. yirmi bir yirmi iki dönemimizde bizi destekleyen, ilişki kurduğumuz kuruluşlar hakkında da bilgi vermek istiyorum. Başından beri yanımızda olan Ankara Patent Fikri Haklarımızı koruyor. Ankara Diksiyon sitemizi oluşturdu sağ olsun. Batur Hukuk, hukuk süreçlerimize destek veriyor. Ali Taran, ekranda gördüğünüz P-Girl logomuzu web sitemizde de göreceksiniz oluşturdu. Büşra Orhon görselimizi e, tasarladı ve Mentornity yazılımı da yanımızda yer alıyor. İlerideki paydaşlarımıza da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Üç de Bilim Kızı marka ürünlerimizi üretiyor, takılarımızı üretiyor. Böylece Bilim Kızı projemizin bu etkinlik masraflarını karşılayabiliyoruz. Bilim Kızı çantamızın satışını sunuyoruz ve iki bin on altıdan bu yana toplam maddi desteğimiz yedi kızımıza öz kaynaklarımızla burs sağladık. dört kızımızın da sınav harcı, uçak bileti, eğitim bedeli gibi konulardaki masraflarına destek olduk. Tüm bağışçılarımıza destek verenlere teşekkür ediyorum. Kitabımın telif gelirleriyle hem de Bilim Kızı ürünlerinin satışıyla elde ettiğimiz bu fonla Türk Eğitim Vakfı üzerinden bu sene altı kızımıza burs verme şansına eriştik. Lütfen unutmayın, Bilim Kızı önce mentörlük programına men, menti olarak başvuracaksınız. Ondan sonra da bu burs altı kontenjanımıza başvuruda bulunacaksınız. Bu bize destek veren yetmiş iki kitap satın alan yetmiş iki kuruluşumuza, T E V bursuna bizatihi bağış yapan yirmi bir kuruluşa, etkinliklere sponsor olan sekiz kuruluşa, Bilim Kızı ürünlerini satın alan dört kuruluşumuza bağış yapan bu kişilere ayrıyeten çok teşekkürlerimi bildirmek istiyorum. Bundan sonra ne yapacaksınız? Temmuz itibariyle çağrımız açıldı. Lütfen Bilim kızı olmak istiyorsanız Menti programımıza başvurun. Sen haber bekleyin. Bilim kadını olarak kızlara el vermek istiyorsanız mentörümüz olarak başvuruda bulunun. Web sayfamızdan başvurunuzu gerçekleştirin. Veya gönüllümüz olarak etkinliklerimize destek vermek, tanıtımımıza katkı sağlamak istiyorsanız da gönüllü olarak kaydınızı yaptırın. Size erişelim. Seçimlerimizi ve eğitimlerimizi Eylül ayında tamamlayacağız. Ekim ayında da bu isteyen kızlarımıza T E V üzerinden burslarını vereceğiz. Aralık ayı itibariyle bursları ödenecek. Burslar konusunu özellikle söylemek istiyorum. T E V'in şartlarına uygun olarak maddi imkan yetersizliğini belgeleyerek o başvuruları gerçekleştirmeleri lazım. Üniversite kontenjanlarına dikkat ederek gerçekleştirmeleri lazım. Web sitemizde detaylı olarak bu açıklamaları yaptım. Lütfen okumanızı rica ediyorum. Hepinizi bizlerle bir şekilde gönüllü olarak, mentor hocamız olarak ve bilim kızımız olarak yanımızda görmekten onur ve sevinç duyacağımı bildiriyorum. Haberlerinizi bekliyorum.